Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus.
Ha bir
Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim.
Sikerim amına.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus.
Açacağım mı?
Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa.
Ben
Pek dert dinler misin? Aa.
Arif
Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom.
İyiydi.
Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün dekatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Anlatıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum artistim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok.